O güne yemin olsun ki Cenab-ı Allah bizimledir. Aslında olmayan bir zamanı birlemek için tüm gayretimiz, anlamak için hakikati, bir anlam verebilmek için hayatımıza sadece tek bir anlam. Ey hakikat! Senin bütüncül bilgini şeytanın teknolojisiyle paramparça etseler bile bir birleyen muhakkak çıkar. Ve o iyiliğin kılıcıdır işte, Mehdi'nin sözüdür. Kötüler için yaşasın cehennemdir ve iyiler için bir cennet sözüdür. Aceleyle söylenmiş bir söz değildir. Ancak hakikat bilgisi birlendikten sonra kendi ifadesini bulur. Ey söz! Tek bir söz! Zaman bu zaman değil midir? Tek bir zaman ve tek bir söz. İşte cennet sözü. O zaman dile gel hadi. Yoksa çok yakında üzerine yazacak bir kağıt bile bulamayacaksın. Bir orman, bir ağaç, bir kuş, fıtratı bozulmamış bir çocuk ve anlayışlı bir kalp. Ey kalp! Senin için acı çektik biz. İstedik ki sen farkına varma dışındaki bunca kötülüğün. Sen kendini cennette san hala. Ve o gün gelince hepimiz kalbin içinde buluşabilelim yine de o tek bir hakikatte. Ey hakikat! Cennet o kadar yakın ki hepimize, tek bir an kadar ve aslında tek bir güzel sözle açılacak bütün kapılar. Ey salih amel, ey ihtiyaç, ey ihtiyaç içindeki tüm insanlar için acı çeken kalp. Acını hafifletemedik senin, affet. Allah'ım bizi affet. O tek bir sözü, o tek bir zamanın içinde bir türlü dile getiremedik. Kalbin acısını hafifletemedik. Ona şifa olamadık. Affet bizi. Kır kalemimizi ama ne olur kalbimizdeki Mehdi sözünün dile gelmesine izin ver artık. Yoksa ateş içinde kalacağız hepimiz ve çok yakında bizim sözümüzü işiten bir kalp de bulamayacağız belki. Nur içindeki son kalpler de düşecek. Ne olur yardım et Allah'ım. Tüm günahlarımıza rağmen bize son bir defa olsun yardım et. İzin ver artık kalplerimizden dışarıya çıkmamıza. Secde kardeşlerinin hakikati dile getirmesine. O güne, işte o güne yemin olsun. Yazıya gelmeyen bir şey bu.
Kağıtları sevmeyen, kelimelerin fıtri hayatından korkan, onların ağaçlara düşkünlüğünü bilen, rüzgarın, kuş seslerinin, iklimlerin değişmesinin ve çocukların masumiyetinin karşısında kendini aciz hisseden, o şeytan, yazıya gelmeyen, kelimeler melekler gibidir, o kadar incedir ki hisleri, kalbe bir söz olabilmek için en önce o kalbin temizliğine bakmak isterler. Kalbin aynası karanlıksa hiçbir söz uğramaz bir daha o kalbe. Hiçbir güzel söz. Şeytan kalbe hiçbir zaman giremez ama yine de tüm karanlığıyla bekler o kalbin kapısında. Öylece bekler. Çünkü tek bir güzel söz bile gelir, kalbe hemen girer ve o kalbi kurtarır şeytanın karanlığından. Hepimiz için bir ümit olur. Şeytan bunun için korkar her güzel sözden. Onca çabası boşa gidebilir onun bu güzel söz karşısında. Tüm kötülük tek bir güzel sözle savılır aslında. Sahici tek bir söz bile şeytanı yenebilir. Ve şeytan en çok o tek bir güzel sözden korkar. Kalbin sözü, o söz bir cennet sözüdür işte. Şeytanı çaresiz bırakan söz, kalbi yeniden aklın üzerine çıkaran söz. Tam bir secde hali ve iyiliğin kılıcı, Mehdi'nin sözü. Bizim gibi ağaçlar da, kuşlar da, yeryüzü de, gökyüzü de bekliyor onu. Varlık alemi, yokluk alemi o tek bir sözü işitmek istiyor yeniden. İman eden insan için tüm yaratılış bir bütündür. Söz de, kelimeler de bütündür. Varlık, yokluk bir bütündür. Ne var ne yoksa şu alemde bir bütündür. Ve şeytan şu an bile bu birliği bozmaya çabalamaktadır. Ateşten teknolojisiyle yeryüzünü, insanı yakıp yağmalamaktadır. Ve bu dumansız ateş karşısında fıtri insan çaresiz kalmıştır. Şimdi tek bir anın içindedir tüm dünya. Secdelerde bizler için dua eden mümin kardeşlerimiz olmasa, şeytan kalbi inandıracaktır belki bu dünyada artık tek bir güzel söz bile işitilmeyeceğine ve kalp o zaman sonsuz bir defa daha incinecektir. İncinen bir kalpse her şeyi yapabilir. Öyle bir pişmanlığın içine girebilir ki dünyadaki tüm insanlar onun için gözyaşı dökseler bile bu pişmanlıktan onu kurtaramazlar.
Kıyametten önce son bir defa daha kalp için güzel bir söz söyleme zamanıdır şimdi. Herkes birbirine en güzel sözleri söylesin ve şeytanı uzaklaştırsın kalpten. Yoksa incinen bir kalbin gözü sevdiğini bile görmez olur sonunda. İyice içine kapanır ve küser her bir şeye. Onun için dua, secdelerde dua, tek bir dua, belki de son dua, Mehdi'nin söze gelmesi için artık. Kalem yazar dedik. Yeter ki biz onun yazdıklarını okuyabilelim. Kalbi kaybetmeyelim. İnsan yüzünün sırrını anlayabilelim. Okuyalım ve itaat edelim. Ey ihtiyaç! İnsan bu hayatta en çok neye ihtiyacı olduğunu hiç bilmez mi? Bir bilse, hakikati birleyebilse, anlaşılır olacak o zaman her şey. Biz birbirimiz için yaratıldık. İnsan ve aşk. Tek bir aşk için. Oku o zaman işte. Kalem yazacak, sen okuyacaksın ve okudukça da kim olduğunu bileceksin. Hakikati bilen insan Rabbini bilir. Rabbini bilen insansa kendini bilir. Bir hiç olduğunu bilir ve itaat eder. Bildik Allah'ım, bildik seni ve iman ettik. Bir söz verdik. Söz Allah'ım, sana söz. Hiçbir anımız sensiz geçmeyecek bu dünya hayatında ve o hiçbir an sana verdiğimiz sözü unutmayacağız inşallah. Tek bir söz ve tek bir an. Allah'ım, bildik seni ve hiçbir an unutmadık. Bir olduk, hiç olduk ve kalbe kabul olduk. Ey söz, tek bir söz. Senin için yazıyor kalem. Hiç durmadan yazıyor ve hiç durmadan secde ediyor Allah'a. Hiç oluyor, bir oluyor ve söze getiriyor hakikati. O tek bir hakikati. Oku o zaman sen de ey dünya insanı, oku bu cennet yazılarını. Belki cehenneme düşmeni engeller senin bu yazılar. Oku ne olur. Kalemin yazdığı bu hakikatleri oku ve kurtul. Kabe'de bir an. Tam tavaf ederken Kabe-i Muazzama'yı o tek bir anın içine giriyorsun. Kalbin içindesin şimdi. Sidretül Münteha'nın ötesi. Daha ötesi var mı? Kalbin de ötesi. Orada hiç söz kalmıyor artık. Söz bitiyor. Bir hiç. Hu.
Mehdi'nin gelmesi belki de bir an meselesi. Tek bir an elbette. O anı yakalayabilirsek secdelerde bize görünecek ve o an görevlendirileceğiz hepimiz. Şeytanın teknolojisine karşı alınlarımızda secde izleri ve kalemin gücü. İşte iyiliğin kılıcı. Yaz o zaman. Sen yazdıkça düşsün kötülüğün kaleleri birer birer. Ateşten ekranlar söndürülsün, çocuklar kurtulsunlar şeytanın elektromanyetik hipnozundan. Ve birdenbire güneş doğsun, sabah olsun, bahçedeki ağaçlar çiçek açıp meyveye dursunlar. Sular yeniden berraklaşsın. Çocukların yüzüne nur insin, gözlerinin içinden cennet görünsün ve o an işte bize Mehdi görünsün. Hazır mıyız peki Mehdi'yi görmeye? Kalbi hazırladık mı? Aklı birleyebildik mi kalbimizle ve sözü, Kur'an-ı Kerim'i kalbimizin içine alabildik mi? O yaşayan tek bir sözü. Kur'an-ı Kerim dışındaki her söz ölüdür önce. Onunla canlanır kelime, kendi kıblesini bilince, aynı insan gibi. Kelimelerin de bir kıblesi vardır ve bir söz birliği, tevhid inancı. İnsan birdir, kelimelerle birdir ve Allah'ın kuludur. Daha ne olsun? Kainatta bir olmayan hiçbir şey yoktur. Yeter ki bir ikilik peşinde olmasın, şeytana kanmasın. Yoksa hiçbir cennet anı hala parçalanamaz. Tek birdir. Ve insan cennettedir. Mehdi'nin kendisidir. Ve bildik işte, onun kim olduğunu anladık artık. Bir, tevhid inancıyla. Kelimelere sorduk. Daha ne olsun dediler. Yazıyoruz işte. Bir defa daha okuduk tüm yazıları. Sonunda kalbe sorduk. Kur'an-ı Kerim'in yurduna, sözün ana vatanına. Ve bildik o zaman hakikati. Bizi kim hidayete erdirecek, şeytanın teknolojisinden kurtaracak? Bildik onu. Bildik ve itaat ettik. Ey Muhammed Mustafa'nın ümmeti! Kurtuluşumuz çok yakın artık. Yardım et. Ya Allah! Sana sırrı soracaklar. Ne söyleyeceksin? Kalbimde diyebilecek misin? Kalbimdeki ahiret eşim. Mi bilinmez o. Dünyadaki tüm kağıtların sahibi, yarılı ağaçların ve sözün, o tek bir sözün ve o tek bir sözü ben hiç merak etmedim diyebilecek misin?
Dünya çok oyaladı beni. Dünya işleri işte. Bir türlü sıra o hayati sırrı öğrenmeye gelmedi, gelemedi. Bilemedim ben ahiretteki eşimi. Dünyanın sözü oyaladı beni. Hazır değildik daha o cennet sözüne ve onu yapayalnız bıraktık. Tek başına. Yaralı gövdesini üzerine yazdığı kağıtlarla örtmesine aldırmadık. Daha doğrusu anlayamadık ve o kağıtlarda yazılanları hiç okuyamadık. Şimdi uzaklardayım ondan. Okuyamadığım onca kağıt kadar uzaktayım. Ve bilmiyorum hala onun aslında kim olduğunu. Tek bir sır mı, eş mi, yoksa o kağıtlarda yazılanların hepsi mi? Hangisi o? Kalem mi, yazı mı? Hiç bilemedim. Kalem olduğunu fark ettim ama yazdıklarını okuyamadım. Artık çok geç. Onu bilmek için onca kağıdı nasıl okuyabilirim ki? Ve her geçen gün daha artıyor sayıları. Ormanlarca orman ve yazılar. Nasıl okuyabilirim, nasıl anlayabilirim o okuduklarımı? Ve ona benden duymak istediği sözleri söyleyebilirim. Ama her geçen gün daha imkansız hale geliyor onu anlamam. Onu, tek bir sırrı ve eşimi, ahiretteki eşimi. Oysa ne kolaydı önceleri, yazının o ilk günleri. Hemen okusaydım, arayı hiç açmasaydım ne kolay olacaktı. Her yazdığını aslında bana yazıyordu. Bu dünyadaki eşine. Benimle buluşmak için gelmişti ahiretten, yani dünyaya. Cennetten şu ana benim için gelmişti. Beni ahirete götürmek için, cennette yeniden bir olabilmek için, tek bir hayal için. Benden bütün istediği onun yazdıklarını okumam ve onunla cennete yükselmemdi. Dünya işleri çok oyaladı beni. Bu yüzden cennetteki eşimden çok uzaklardayım şimdi ve onu özlüyorum. Ahiret yurdunu. Eşimle kendimi hayal ediyorum orada. Hiç ayrılmıyoruz birbirimizden. Aramıza hiçbir şey almıyoruz. Bu dünya bile olsa almıyoruz aramıza. Aşkın bize özel bir diliyle konuşuyoruz. Yazmıyor o da artık. Çünkü gövdesi hiç kanamıyor. O kanamaları durdurmak için yazmıyor. Çünkü ondan hiç ayrılmıyorum ki ben. Aşk bu. Cennette bir olmak. Dünya şeylerini aramıza hiç almamak ve unutmak. Bu dünyada yaşadığımızı unutmak.
Tüm bu yazıları yazan bir kalemle bu dünyada eş olduğunu bile unutmak ve sonra o tek bir anın içinde uyanmak. Cennetteyken cennette olduğunu bile unutmak. Sadece o tek bir anın sahibini düşünmek. Allah'a ait olmak, aşkı yaşamak. Hiçbir zaman geç değil ki insan bir olunca her an Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkabilir ve aşkı yaşayabilir. O tek bir aşkı, ilahi aşkı ve birbirine yeniden aşık olur. İşte o zaman yeniden başlar bu dünya hayatı. Kelimelerin içi boşaltılırsa ne olur? Konuşmak unutulur. Yazıya ihtiyaç kalmaz. Kör, sağır ve dilsiz bir dünya kalır geriye. İnsan yetim kalır. En yakın akraba gibidir söz. Şefkattir, merhamettir ve birbirini sevmektir. Aşktır. Kelimelerle aşkını ilan edersin sevdiğine ve sen onu anlarsın, o seni anlar. Gözlerinizden cennet görünür. Kelimelerin içi boşaltılırsa işte cenneti kaybedersin. Başka nasıl anlatabilirim ki bunu sana? Cehennemde yaşamak gibidir kelimeleri kaybetmek. Cennetin kelimeleridir onlar ve senin kalbine emanet edilmiştir bir söz olarak. Ey kalp, kalbim benim, bir kalbim, ey cennet kalbim. Başka nasıl anlatmalıyım ki bunu sana? Ben sana aşık oldum. İnsan kalbine aşık olur mu hiç? Hiç olur işte o zaman. Bir hiç. Ey kalp, sen bensiz bir hiçsin. Aşkın kalbisin ve sözsün. Hiç korkma, artık bak cennettesin. Aşkın da bir dili vardır. O dil kainatın diliyle aynıdır ve aslında o dilden başka hiçbir dil yoktur. Şimdi de bir dildir, sonra da. Zaman tek bir dildir. O dili öğrenmek için yaratıldık biz. Aşkın dilini. Ve o dili kim öğrenirse cennettedir. Öğrenemeyense cehennemin odunudur. Bunun için işte tek bir güzel söz bile söyleyemeyen kimseye odun gibisin denir. Yontulmamış odun. Yoksa ağaç bizim hayatımızın her anında vardır. Hayatı güzelleştirir, inceltir, kolaylaştırır, kağıt olur, masa olur, ev olur ve bahçe çiti olur. Sonra da bizi ısıtmak için ocakta yanan odun olur.
Ama sınırlarını bilmeyen bir ateş hepimizi yakabilir. Evi yakar, bahçedeki ağaçları yakar, bizi yakar, doymaz, kendini bile yakar. İşte ateşin en doymazı cehennemdedir. Sınırını bilmez ve her şeyi yakmak ister. Dünyayı cehenneme çevirmek ister. Ve önce kelimeleri alır, işte bunu yapabilmek için insanın kalbinden. İnsanlar birbirleriyle anlaşamazlarsa odun gibi olurlar. Ormanda ateşe atılmak için bekleyen kurumuş odun olurlar ve cehennemin yakıtı olurlar. Son anda bile olsa anlamlı bir söz onları kurtarabilir bu azgın ateşe atılmaktan. Tek bir anlamlı söz. İman ettik ey Allah'ım, inandık biz. Senin sevgili bir kulun olmak için ne olur affet bizi. Tüm günahlarımızı affet ve ne olur bizi huzuruna al. İman edip hayrı ve barışı yaymak için hiç durmadan çabalayan o sevgili kullarının arasına al. Ne olur affet bizi Allah'ım. Sensiz geçen o günlerimiz için, o boş konuşmalarımız için affet. Affet ne olur Allah'ım, bizi affet. Kadrini bilmediğimiz o cennet kalbe ne olur kelimelerini geri gönder. Tek bir anlam için. Gözyaşlarıyla ıslattığımız secdelerde ihlaslı tek bir dua için. Sana bir kelime kadar yakın olabilmek için tek bir kelime ve tek bir an. Aynı cennetteki gibi. Affet Allah'ım. Ne olur affet.